Boğa burcunun 15-21 Aralık 2025 haftalık burç yorumu. Boğa burcu 20 Nisan 20 Mayıs, sabırlı ve pratik bireyler olarak bu haftayı 15-21 Aralık 2025 kişisel gelişim, seyahat ve eğitim odaklı bir süreçle geçireceksiniz. Güneşin Oğlak burcuna geçişi kariyerde hareketlilik getirirken, Mars'ın etkisiyle stratejik adımlar atma zamanı geliyor. Venüs'ün zarif enerjisi ilişkilerde dengeyi korurken, Satürn'ün kare açısı sorumlulukları artırabilir, değişimi kucaklayın. Genel enerji ve ruh hali. Hafta başı 15-16 Aralık, Mars'ın Oğlak transitiyle enerjiniz yükseliyor. Eğitim, yurt dışı veya hukuk konularında kalıcı planlar yapın. Kendinizi daha geniş bir perspektiften görerek yeni deneyimlere açılın. Hafta ortası 17-18 Aralık, sosyal etkileşimler artıyor, ancak iletişimde gerilimler olabilir, sakin kalın. Hafta sonu 19-21 Aralık, içsel dönüşüm ön planda, fiziksel imaj değişiklikleri veya kişisel hedefler motive edecek. Ana mesaj, finansal durumunuzu gözden geçirin, değişimden korkmayın, bu, vizyonunuzu genişletecek. Aşk ve ilişkiler. Aşkta iniş çıkışlar mümkün, Güneş-Satürn karesi ilişkilerde netlik arayışını tetikliyor, derin sohbetler bağları güçlendirebilir. İlişkisi olan boğalar empatiyle yaklaşarak uyumu korusun, romantik jestler faydalı. Bekarlar sosyal ortamlarda sürpriz tanışmalar yaşayabilir, Venüs etkisi kıvılcımları artırıyor. Hafta sonu ailevi veya duygusal dengeyi besleyin, iddialı ifadelerden kaçının. Ana ipucu, duygusal dengeyi koruyun, empatiyle ilerleyin. Kariyer ve finans. Kariyerde hareketlilik başlıyor, uluslararası işler, akademik fırsatlar veya seyahatler gündemde, Mars desteğiyle stratejik adımlar atın. Hafta başı ertelediğiniz projeleri tamamlayın, networking kazançlı olacak. Finansal olarak bütçe planlaması önemli, beklenmedik harcamalara dikkat, borç alacak meselelerini ertelemeyin. Hafta sonu uzun vadeli kazanımlar için disiplinli olun, hukuksal süreçlerde detaylı inceleyin. Ana ipucu, planlı hareket edin, maddi krizleri fırsata dönüştürün. Sağlık ve kişisel gelişim. Sağlığınıza özen gösterin, stres kaynaklı yorgunluk artabilir, dinlenme ve meditasyon ideal. Hafta ortası fiziksel aktiviteyi artırın ama aşırıya kaçmayın, kas gerginliğini riski var. Hafta sonu ruhsal şifa için doğaya kaçın, sezgilerinizi dinleyin, bedeninizin uyumunu pratiklerle sağlayın. Bağışıklığınızı güçlendirin, beslenmenize dikkat edin. Haftalık ipuçları. 15-16 Aralık eğitim ve seyahat planlarını gözden geçirin. 17-18 Aralık ilişkilerde empati gösterin, sosyal olun. 19-21 Aralık kişisel dönüşüme odaklanın, dinlenin. Bu hafta ufuklarınız genişliyor, boğalar, sabrınız meyvesini verecek, değişimi kucaklayın.